Daha önce uygulamasını paylaşmış olduğumuz piksel ledlerin gelin birlikte bitmiş hallerini inceleyelim. Bu uygulamayı yaparken trimless led kanallarımızı alçıpanlarımıza entegre ettik ve içlerine de bu piksel çipli ledlerimizi yerleştirdik. Bu şekilde bir kumandası oluyor ve içerisinde kırk farklı mod mevcut. Dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Hem de hem parlaklığını hem hızını yine bu kumanda ile çok kolay bir şekilde yönetebiliyorsunuz. Eğer bu şekilde kumanda ile kullanmak istemezseniz anahtar ile de yönlendirebiliyorsunuz. Son bıraktığınız modda kapattığımızda yine aynı modda açılıyor. Bu şekilde de kolay bir kullanım sağlıyor. Ve yine salonumuzda da Pixel L E D uygulamamızı tamamladık. Salonumuzu iki ayrı alana böldük. Biri yemek masamızın üzerine konumlandırdık. Bir diğerini ise oturma alanımızın üzerine konumlandırdık. Yine aynı şekilde tek kumanda ile burayı yönlendirebiliyorsunuz ve anahtar ile de açıp kapatabiliyorsunuz. Bu sayede de salonumuza gerçekten bir hava kattığımızı düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Evinizde bu şekilde bir Pixel L E D uygulaması görmek ister miydiniz? Yorumlarınızı bekliyoruz.